Ee, yani ne dersiniz Mustafa Bey? Yani biraz böyle çember daralıyor gibi. Bu bir. Bir de bugün siz bir şey söylediniz bana gündüz yayında. Dediniz ki köyün hepsi dinlenmiş olsaydı süreç bu kadar zaten uzamazdı. Neyi kastettiniz? Yani soruşturma süreciyle ilgili herhalde oraya dem vurmak istiyorsunuz. Biraz açar mısınız? Buyurun efendim.
Hülya Hanım, öncelikle e, burada organize bir şekilde cinayet işlendikten sonra kötülük çetesi oluşmuş, bunun ismini koyalım. Yani cinayet spontane gelişmiş olabilir. Evet, Narin duymaması ya da görmemesi gereken bir olaya şahit oldu.
Hı hı.
Spontane olarak çocuğun peşinden koştular veya olay mahallinde yakalamak suretiyle kuvvet kullanarak çocuğu öldürdüler. Çocuk öldükten sonra da muhtemelen bir plan yapıldı ve bu plan doğrultusunda da ilmik ilmik e, suçun ve suç delillerinin ortaya çıkartılmaması için birileri kullanıldı, birileri figüran oldu, birileri de suç ve suç delillerini ortadan kaldırdı. Şimdi ikinci sorunuza geldiğim zaman devlet bu tür olaylardaki ağır suçları gerektiren, yani ağır cezalar gerektiren suçlarda hakimlikten izin almak suretiyle konunun gecikmesinde sakınca olduğundan dolayı teknik dinleme yapabilir. Yani köy doksan haneli bir köyse doksan haneli köydeki herkesin G S M operatörlerini yazarsınız hakimliğe, alırsınız dinleme kararını. Arama yaptığınız esnada bu dinlemeyi yaparsınız. Bu köyün içerisinde biraz yarım saattir konuştuğunuz konuları demek ki birileri gördü, duydu veya bir şekilde haberi oldu ama birbirinden sakladı. Şimdi bu bölgenin feodal yapısı, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki aile yapılanması, örf adet geleneklerin farklı boyutlarda olması, kol kırılır, yen içinde kalır, meclis kuralım, şeriatı biz keselim gibi söylemler maalesef hayatın içerisinde var Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Nitekim bu olayda da güçlü figür muhtar e, olayı bir şekilde ya asli faildi ya da olayı toparlamak için öne atılan kişiydi. Şimdi bakıyorsunuz benzin istasyonunda benzinlik çalışanının araç içerisinde beyaz battaniyeye sarılmış bir insan figürüne benzeyen e, bir örtü gördüğünü söylemesiyle zaten muhtarın aracında D N A çalışması yapıldı. Bu D N A çalışması anne ve babadan olan D N A ile örtüştü. Muhtar kuvvetli suç şüphesiyle tutuklanıp cezaevine kondu. Daha sonrasında baktı ki itirafçı iş kendisine doğru gelecek. Artık cinayet olduğu ortaya çıktı. Bir açıklamada bulundu. Onun göstermesi sonucunda da gömmüş olduğu ve üzerine taş koyduğu yer tespit edildi. Olay yeri ekiplerince çıkartıldı. Orada valinin açıklaması çok önemliydi. Pazar günü devlet adına açıklama yapan vali çuval içerisine konmuş, üzeri taşla kapatılmış, bitki örtüsüyle de doğal bir görüntü verilmiş dedi. İtirafçı ise ifadesinde ben bitki örtüsü koymadım dedi. Hmm. Demek ki bitki örtüsü koymadığına göre oraya daha sonrasında birileri gidip bu bitki örtüsünü koydu. Şimdi önemli olan kolluk ve savcılık aşamasında bu suç ve suçluları koruyup delilleri yok etmede tali noktada olan üçüncü ve dördüncü kişilerin burada tespit edilmesi gerekiyor. Hmm. İki, bu benzin istasyonunda battaniyeye sarıldığını iddia eden kişinin bahsetmiş olduğu battaniyenin köyde aranması gerekiyor. İki. Üç, eğer samanlıkta bu olay meydana gelmişse her suçta bir dokunuş vardır. Her dokunuşta bir iz vardır. Bu da sizin olayın maddi delilleri bulmanız anlamında size kolaylık sağlar. Şimdi bunları tekrar ele alacaklar. Bu esnada eğer iddia doğruysa zaten on sekizin günün sonunda tanık koruma programında gizli tanık olan bir kişinin beyanıyla bu yer bulundu. Yani jandarma kuvvetleri baştan sona kadar bu tahkikatı kayıp müracaatı olarak düşündü. Orada hata yaptılar. Yani ikinci günden sonra cinayet ve ölüm olayı olabilir. Bunun da köy içerisinde birileri tarafından yapılıyor noktasında şüpheleri ve buna göre hikayeler, buna göre kendileri de senaryolar üretmeleri gerekirken maalesef görüyoruz ki köyün muhtarı da itirafçı olarak tutuklanan, cenazeyi gömen de kolluk güçleriyle birlikte aramalara katılmış.
Hı hı.
Yani burada büyük bir hata var. İkinci hata, çok geniş çemberde hiç alakasız kişiler tarafından aramalar yapılıyor.
Siz soruşturma sürecine, soruşturma sürecindeki hatalara dem vuruyorsunuz özellikle, yani gündüz de buna değindiniz.
Yani şimdi soruşturmada eğer baştan e, baştan düğmeyi doğru ilikleseydik sonunda bütün düğmeler düzgün iliklenmiş olacaktı ve maalesef daha hızlı bir şekilde cenazeye, yani Narin'in e, cansız bedenine ulaşılacaktı. Ben de iddia ediyorum Narin on beş kırk beş ile, yani iddia ediyorum değil, açık kaynaklarda okumalarım ve yapmış olduğum analizde on beş kırk beş ile on altı kırk beş arasında öldürüldü. Öldürenler o an için bir şoka girdi. Şoktan çıktıktan sonra bir plan yaptılar. Bu plan doğrultusunda cenazeyi sakladılar. Yani hayatın olağan akışına aykırı Hülya Hanım. Yolda gidiyorsunuz, birisi size selektör yapıyor.
Diyor ki e, bunu yok edeceksin, sana iki yüz bin lira vereceğim. Ne zaman vereceksin? Mısır'dan sonra vereceğim. Ondan sonra aramalarda hiç görükmeyeceksiniz, konuşmayacaksınız. E zaten e, karakolda söylediğini mahkemede şaşar sözü ete kemiğe büründü. İkinci itirafçı ne dedi? E ben ölüm korkusundan dolayı jandarmada öyle dedim. E şimdi söylüyorum, beni öldürmeyle tehdit ettiği için e, bunu ilk başta bahçede aldım ve götürdüm, e, gömdüm, gömdüm şeklinde. Şimdi bu noktadan sonra tutuklananlar var. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılanlar var. Tutuksuz yargılananlar var. Gündüz başka bir yayında da söyledim, aynısını tekrar ediyorum. Bu olayın düğümünü çözecek kişi anne ve erkek kardeş.
Nasıl?
Anne, anne her şeyi biliyor.
Nasıl?
Anne bugün,
Yok tamam da yani konuşmuyor, ifadelerini görüyoruz.
yok bakın Hülya Hanım, bugün konuşmaz ama bunlar ağır suçlardır.
Nasıl olacak?
Cinayet davalarında size de söyledim, yirmi yıl önce işlemiş olduğu cinayeti açıklamayıp gömü yapıp yirmi yıl sonra beynini sömürdüğü için o e, cinayet olayı gelip polise, jandarmaya açıklayıp ben bu cinayeti işledim, maktul de şuraya gömdüm deyip olayı ve olay anını anlatan birçok suçluyla ben karşılaştım. Ha, bu olayda evet, olay saati ve ölüm şekli çok önemli ki adli tıp almış olduğu doksan bir numuneyle e, buradan muhtemelen birçok maddi delile ulaşacak. Bu maddi delillerde bundan sonrasında da başka gözaltıların olabilme ihtimalinde bizim için bir açık pencere olarak tutmamız gerekiyor.
Evet.
Cinayet davaları, gasp davaları öyle kolay çözülen davalar değil.
Evet.
Ama burada toplumsal farkındalık ve fikri takip, yani şöyle gözümün önüne geçmişi getirdim. doksan dokuzlu yıllarda İstanbul Asayiş Şube'de çalışırken bir Üzeyir Gariç cinayetinde bu kadar toplumsal farkındalık vardı. Bir Cem Garipoğlu cinayetinde bu kadar toplumsal farkındalık vardı. Bir de Narin'in cinayetinde bu kadar toplumsal farkındalık var. Ama tekraren söylüyorum, Narin giderken hepimize şunu bağırdı. Türkiye'de suça karışan ve suçtan zarar gören ve Türkiye'nin kayıp çocukları var. Ben gidiyorum, benden sonra lütfen avazınız çıktığı kadar bu ülkenin çocuklarına sahip çıkın. Ülkenize sahip çıkmak demek çocuklarınıza sahip çıkmak demektir. Yine tekrar etmek istiyorum sizin yayınınızda da TÜİK sekiz senedir açıklamadığı rakamları iki Ağustos iki bin yirmi üçte açıkladı. Türkiye'de beş yüz otuz yedi bin beş yüz seksen üç çocuğumuz suça karışmış. Bunların yüzde otuz dokuz nokta seksen biri yaralama olayına karışmış. Yani bıçak veya silah temin etmek suretiyle birisini yaralamış.
Yüzde yirmi nokta sekizi hırsızlık olayına karışmış. Yüzde yedi nokta yedisi pasaport kanununa muhalefet etmiş. Yani Türkiye'de gelecek görmediği için eline aldığı pasaportuyla yurt dışına kaçmış, ya deport edilmiş ya o ülke tarafından gönderilmiş. Yüzde dört nokta dokuzu uyuşturucu kullanmış ve uyuşturucunun satışında aracılıkta kullanılmış. Yüzde dördü kendi veya kendinden büyükleri tehdit etmiş. Türkiye nereye gidiyor? İşte Narin esasında bize ben giderken Batman'daki kız çocukları cinayetlerini araştırın dedi. Sokak ortasında vurulan kadınları araştırın dedi.